Dedi ki bir tane falcı var. Böyle çok büyük ailelere de gidiyor. Sanat camiasından dedi işte şu müzisyen şarkıcı ona da gitti. Deliye döndürdü falan filan. Dedim okey, ismini vermeyeyim. Antepli bir arkadaş. Eve çağırdım. Abartmıyorum sana. Arkadaş eve girdiğinde voltaj düştü. Buna canlı canlı şahidim. Beni de tanımıyor ha. O dönem yaşadığım en ağır, en sıkıntılı hikayeleri patır patır anlatmaya başladı. Her şeyi biliyor. Hatta dedi ki bu gece dedi bir ayrılık görüyorum. O zamanlarda ilişkim var benim. Biz ertesi gün ayrıldık. Böyle bir falcıdan bahsediyor. Biraz daha böyle bir test etmek istedim. Ya dedim bir ödeme <laughs> bekliyoruz ama dedim. Görüyorsan dedim söyler misin? Bunu dedim ne zaman alabilir? Bu ödemeyi almazsam başka yerlere ödeme yapamam yani. Hani ben tek planım ödemeyi alıp başka bir ödeme yapmak. Cuma'yı bekler misin dedi. Nasıl yani dedim. Cuma günü dedi bu iş dedi öğlene kadar hallolacak. Çarşambadan Cuma'ya 2 gün var. Sana yemin ediyorum. Normalde telefon açıp alamazsın ödemeyi. Şak diye geldi ödeme.
Bunun açıklaması ne? Nasıl yapıyor? Yani diyorlar ya mesela onun 3 harflileri var. Sen oradan çıkınca şöyle bir şey yaşanmıyor herhalde. Arkadaşlar cuma dendi. Çocuğa cuma dedik. Hadi hadi.